Merhaba sevgili Oğlak Burçları, Ana Ata Tarot'a hoş geldiniz. Haftalık yorumunuz için karşınızdayım. Zamansız bakıyorum. Herhangi bir niyetiniz, sorunuz ya da herhangi bir 7 gün için dinleyebilirsiniz. Bence tarotta burç fark etmez. İstediğiniz burcunuzu da dinleyebilirsiniz. Ve son olarak enerjiler değişebilir. Size anlattığımı düşünürken, karşı tarafı karşı tarafı anlattığımı düşünürken pekala size anlatıyor olabilirim. Evet, şimdi bakalım Oğlakların bu haftaki hikayesi nedir? Elimden kaçaydınız. Keşke. Evet. Oğlaklar. Çok ilginç bir hikayeye başlamak üzereyiz. O yüzden hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Sanki bir şey duyuyor gibisiniz. Ama duyuyor musunuz emin değilsiniz. Şöyle anlatayım. Hani bazen biri bize sesleniyor zannederiz, sağımıza solumuza bakarız ama kimseyi görmeyiz ya. Ama sanki biri adımızı seslenmiş gibidir. Yani öyle dönüp bakarız sağımıza solumuza. Ama o kişiyi ya da seslenen ya da öyle bir şey görmeyiz, duymayız ya da etrafta kimse yoktur. Daha doğrusu arkamızda kimse yoktur. Biraz öyle bir şey. Yani aslında çok gayet kendi işinize gücünüze bakıyor ve bir şeyler sizin için gibisiniz ve bir şeyler sizin için çok da iyi gidiyormuş gibi. Yani iyi, iyi, iyi olup olmadığından emin değilim. Gerçi kötü bir enerji almıyorum. Ama daha çok şöyle normal, kimlerle görüşüyorsanız, hayatınızda kimler varsa şu an halihazırda, gündelik hayatınızı kimler oluşturuyorsa bu bilhassa insanlar odaklı. Yani orada herkes var. Herkes önünüzde. Böyle yani hayatınızda şöyle bir şeyiniz yok. Ya burada biri daha olmalı mıydı ya da biri daha vardı ya da biri eksikti. Biriyle bayağıdır görüş, yani öyle bir şey yok. Herkes gözünüzün önünde ya da değil ya da tamamen bitmiş ya da tamamen devam ediyor. Yani herkes etrafınızda ama sanki ortama dahil olacak bir kişi daha varmış da. Ama siz bunu bilmiyorsunuz. Yani bu sizin bilincinizde bildiğiniz, farkında olduğunuz bir şey değil. Arkadan işte geliyor bu ortama, bu parti gibi gözüken, hani bir grup ortamı olarak gözüken ortama. Sanki arkadan geliyor da gelirken de size sesleniyor oğlak, oğlak falan diye bağırıyor sanki, sesleniyor. Arkanıza dönüp bakıyorsunuz, ya bir ses duydum sanki, sanki biri beni çağırdı. Sanki arkanıza dönüp bakıyorsunuz ve kimse yok gibi böyle çok tuhaf bir enerji var. Burayla başlıyoruz. Şimdi aslında evet gerçekten biri sizi çağırıyor gözüküyor. Fakat Piper kartıyla çıkıyor bu kişi. Yani Sanki çok arkalardan, çok uzaklardan, gölgelerden ve üfleyerek, yani fısıltı boyutunda sanki enerjetik olarak sizi çağırıyor sanki. Size sesleniyor daha doğrusu. Çağırmak doğru değil de Türkçe'de. Sizi yanına çağırıyor değil, size sesleniyor aslında. Sanki şey demeye çalışıyor, beni unuttun Oğlak. Ben vardım, hatırlıyor musun? Beni unuttun. Yani bu ortamdasın. Of, bu hikayeye bayıldım ya. Şu an çok heyecanlandım, çok mutluyum. Hatta birazdan oturma şeklimi değiştirip daha da kendime vereceğim konuya. Burada böyle bir şey var. Yani bak burada herkesi topladın, herkes burada diyorsun. Sanki evde bir toplantı veriyorsunuz da öyle anlatayım. Aileniz, dostlarınız, herkes gelmiş ve kapıyı kapatmışsınız ya da kapatmak üzeresiniz. Arkadan bir ses duyuyorsunuz, dönüyorsunuz ama kimseyi görmüyorsunuz. Ama aslında orada enerjetik olarak biri size sanki şey demeye çalışıyor. Beni çağırmayı unuttun Oğlak. Benim de orada olmam lazımdı. Yani ben de orada olmalıydım, beni unuttun. Ama zaten çok acayip. Bakın buradaki renkler çok canlı ama buradaki renkler neredeyse siyah beyaz. Yani bu kişi çok silik. Yani ya sizin hayatınızda silik ya sizin zihninizde silik şu an için sanki. Hani o kadar çok şey olmuş, bir şeyler olmuş, bilmem ne, bir hazırlık, belki bir koşturma. Siz bu insanı unutmuşsunuz sanki. Yani böyle bir insan vardı burada. Aa doğru ya. Ama şu an en azından ilk etapta şu an hikayeye başlarken sanki onu hatırlamıyorsunuz. Kimdi o ya? Hani biri mi sesleniyor bana sağımda solumda? Biri sanki benim adımı söylüyor yani. Hani biri bana sesleniyor sanki biri. Enerjiniz bu. Ve aslında şu ki olay, bu kişi her kimse sizin bu noktaya gelmiş olmanızı sağlayan kişi. Oo, çok etkilendim. Yani burada gördüğünüz gibi Bright Mother bu kartın adı ve bu kart hem Venüsyen bir kart. Çünkü buradaki karakter Venüs'e çok benziyor gördüğünüz gibi. Ama aynı zamanda aslan kartı bu kart. Dolayısıyla aslan teması üzerinden gideceğim. Ki aslanla Venüs'ü bile kombinleyebiliriz. Aslan biliyorsunuz arketip olarak kraldır, kraldır, kraliçedir. Burçlar aleminde. Yani mitolojik olarak onun arketipi kral kraliçedir. Dolayısıyla burada bir tahta oturmuşluğunuz var. Zaten bu karta da baktığınız zaman o yüzden aslan kartı deriz bu karta. Yani burada bir ana figür var. Gayet güzel, gayet çekici. Bright Mother, işte parlayan anne, parlak anne ve herkes onun etrafındadır. Herkes onun şeklinde, herkes ona bakıyordur. Bütün odak odur. Yani burada başararak geldiğiniz bir yer var. Öyle anlatayım. Bir yüce başarıya ulaşmış durumdasınız sanki hayatınızda. Bu illa kariyer odaklı ya da gözle görülen title anlamında bir şey olmak zorunda değil. Bu hayatınızın oturaklığı noktasında da geldiğiniz bir yer olabilir. Ama tüm bunların başlangıcı, yani bütün bu insanlar sizi görmeden önce, öyle söyleyeyim. Henüz bu insanların hiçbiri sizi farkında dahi değilken ve şu insanların hiçbiri sizi tanımıyorken, bakarsanız şu iki karakter çok birbirine benzer. Şu iki kart üzerinden gidelim. Yani şu karakterle şu karakterin benzerlikleri var. Bence bu ikisi aynı karakter. Size ilk bu payeyi veren, sizi ilk Ne derler ona ya? İnisiye eden, yani ilk size tacı takan o kişiymiş. Yani ama sanki bu olay çok geçmişte kalmış ya da üzerinden hani bazı olaylar bazen o kadar ardı ardına böyle olay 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 bir sürü olay yaşarız ki 2 ay olmuştur ama bize 2 sene geçmiş gibi geliyordu. Yani o kadar kafamız değişmiştir. Böyle bir şey de olabilir. Zaman da geçmiş olabilir. Ama dediğim gibi daha herkes çok kendi işine bakıyor ve kimse siz daha böyle küçücükken, daha sadece potansiyelken sizi farkına varan ve size tacı takan o. Yani bu mesela işle meslekle alakalı bir şey olabilir. Belki şu an mesleğinizde iyi bir yerdesinizdir. Hatta belki sanatsal, yani üretim anlamında, sanatsal üretim anlamında bir şey yapıyorsunuzdur ve sizin bir konudaki yeteneğinizi keşfetmiş biri vardır. İlk size mesela sen bu işlere gir bence, bence sen bunu çok iyi yaparsın, bence sende böyle bir yetenek var diyen kişi olabilir bu. Aman tanrım, 7 dakikadır 4 kartla konuşuyorum. Neyse, gerekirse uzatırız. Yani size bunu ilk söylemiş kişi olabilir. Ve sanki şurası da gerçekten bir kutlama, bir parti ortamı. Yani burası şey, belki işinizde öyle bir noktaya geldiniz ki şimdi o işte çok başarılısınız, güzel para kazanıyorsunuz ya da namınız yürüdü. Böyle demek istemedim ya, nam yürümesi değil bu. Kabul edildiniz, yani kesin kabul edildiniz. O işte artık zirvede kabul edildiniz. O işin belki duayenlerinden birisiniz, artık adınız geçiyor. Ve belki bunun için etrafınızda bir toplanmış insan var. Belki bunu kutlamak amacındasınız. Ya da amaç direkt bu olmasa bile aslında burada toplanan herkes sizin şu başardığınız şeyle etrafınıza düşmüş insanlar bir biçimde. Ve dediğim gibi birinin size seslendiğini duyuyorsunuz. Görmüyorsunuz ama işte bu kişi o kişi. Size ilk bunlarla, sizin ilk bu noktaya gelmenizi sağlayan en geçmişteki kişi ve sanki şey diyor, beni unuttun. Şu partiye beni çağırmayı unuttun. Çünkü unutmuş gözüküyorsunuz gerçekten. O silinmiş sanki hafızanızdan. Ve o kişi bu hafta geliyor gözüküyor. Bu bana çok manidar geldi çünkü bu hafta her ne kadar zamansız bakıyor olsam da içerisinde belli bir zamanın kalitesinde bakıyorum. Belli bir zamanın enerjisine bakıyorum. Bu hafta sizin burcunuzda gerçekleşecek Plüto kavuşumlu bir yeni ay var. Ayın 13'ünde gerçekleşecek. Plüto yeraltıdır biliyorsunuz. Hades'tir. Hades'in krallığıdır. Yeraltı dünyasıdır ve işte yeraltı dünyasından ölmüş biri gerçekten, metaforik olarak konuşuyorum tabii ki, geri geliyormuş gibi gözüküyor. Gerçi metaforik olmayabilir. Belki gerçekten sizin bu noktaya gelmenizi sağlamış. Ama bu dünyadan artık göçüp gitmiş birini hiç olmadığı kadar bu hafta hatırlayabilirsiniz. Bu böyle bir konu da olabilir. Sadece ve sadece. Yani çok böyle sizin zihninizde gerçekleşen bir şey de olabilir ama gerçekten olayların başından hani biri geçmişte kalmış, sizin bilinç dışınıza artık düşmüş, çok böyle hatırlamadığınız dahi biri çıkıp geliyor olabilir. Şimdi bakalım ne oluyormuş. Biraz daha ayrıntılı. Bakalım.
Ah, çok tatlı. Şimdi şuradan başlayalım. Bu kişiden başlayalım. Bu kişi tekrar hakikaten bağlantı kurmaya geliyor. Orası kesin. Yani tam bir bağlantı kurmaya geliyor ve burada bir Lady of the Harvest var. Çünkü zamanı gelmiş. Yani sanki bir şeyi toplamaya, yani Lady of the Harvest aslında bir bitiş kartı. Ama bitiş kartı olmasının sebebi hasat zamanı olması. Yani ürünler artık olgunlaştı, hazır. Yani ham değiller artık. Hamın zıttı ne ya? Olgunlaştı işte değil mi sadece? Evet. Olgunlaştı ve toplanmaya hazır. Yani sanki sonunda sizin ya da belki sizinle ilgili bir takım şartların hazır olduğuna kanaat getirmiş. Yani tamam artık zaman, şimdi hasat zamanı. Şimdi bir takım şeyleri toplamanın zamanı deyip de geliyor sanki. Yani gayet böyle net bağlantı. Şimdi tamam yani. Şimdi tamam kesinlikle birbirimize uygunuz diyor gibi bir durum var burada. Sizin yapınıza baktığımız zaman sizde de şöyle bir şey gözüküyor. Burada bir She of the Crack kartı var. Bir rahim formu var burada ve bir uzun yol var ve bu da şu an YouTube'da yok maalesef. Eskiden YouTube'u çok büyük sallayan tarotçulardan biriydi. Bu desteği benim ilk kullandığını gördüğüm tarotçulardan Adalina Bon. Adalina Bon her zaman için bunun bir doğum kanalı olarak görüldüğünü söylemişti kendisine ve ben buna katılıyorum. Dönem dönem bu kartı ben de doğum kanalı olarak görüyorum. Siz de hakikaten, o yüzden şu iki kart bir de yan yana geldiğinde kesin öyle bir yorum çıkıyor. Hakikaten siz de rahme düşmüş de sonunda doğmaya hazır hale gelmiş gibisiniz. Yani siz de hakikaten doğum kanalına giriyorsunuz gibi artık. Doğum, hatta neredeyse bu sizin doğumunuz. Gerçi Oğlak sezonuna girdik mi? Belki doğum gününüz geliyordur. Emin değilim. Oğlak sezon girdik galiba değil mi? Oğlak sezonundayız galiba. Yani bu sizin hakikaten <laughs> doğum gününüz de olabilir. Tabii ya girdik. Oğlak döneminiz. Yani bu sizin doğum gününüz olabilir ve bu sizin için çok özel bir doğum günü olabilir. Bu sizin için gerçekten kendinizi belki de doğurduğunuzu, sonunda dünyada var ettiğinizi, sonunda okey işte tam anlamıyla doğdum, buradayım. Yani bir takım şeyleri de başardım. Bu benim için bir jübile doğum günü. Vardır öyle jübile doğum günleri. Yani bir dönüş, bir yön belirleme noktası olan, hazır olmakla, iyice böyle olgunlaşmakla alakalı. İşte 18 yaş mesela, işte 40 yaş mesela, 30 yaş mesela, bunlar dönüm noktalarıdır. Dolayısıyla ya da bir 20 yaş ya da her bir 10 senedeki dönüm. Bunlar dönüm noktalarıdır. Neticesinde öyle bir dönüm noktasında olabilirsiniz. Bu gerçekten mesela sizin doğum gününüz falan da olabilir. Fakat sanıyorum o zaman bu insandan geçmişte, bu insandan siz kaçmıştınız.
Ay çok ilginç bir hikaye çıkardım gerçekten. Çok eğlendim şu an. Sanıyorum geçmişte o insandan siz uzaklaşmıştınız. Her ne kadar sizi gerçekten inisiye eden ve sizi şu an işte bulunduğunuz noktaya getiren ya da bulunduğunuz noktanın gelişmesine sebebiyet veren, ilk tetiği atan, ilk size bunu gösteren insanlardan biri olsa da bu insan, ondan uzaklaştığınızı görüyorum. Çünkü belki, nasıl anlasam bunu? Belki size göre o zaman çok yaşlıydı. Çünkü Old Man zaten bir oğlak kartı. Şimdi birçok şey vereceğim buna. Belki o zaman sizden daha yaşlıydı. Ama yaşlarla alakalı ilişkilenmelerde şöyle şeyler vardır ya. Mesela 15 yaşında bir insanla 35 yaşında bir insan görüşemez. Bu yasal bile değil, suç. 18 yaşında bir insanla 35 yaşında bir insan görüşebilir. Yasal bir suç değil ama hoş değil. Yani çok böyle toplumsal olarak aa evet neden olmasın dediğimiz bir şey değil. Ama işte 35-45 aralığındaki bir insan görüştüğü zaman o 10 seneye o kadar takmayız biliyorsunuz. Böyle yaşlar da yükseldikçe, yukarı çıktıkça bir arada geçen bir takım senelerin çokluğunun çok da fark etmediği bir dilime geliriz. Belki bu gerçekten böyle bir şey. Belki siz belli bir olgunluğa eriştiniz. O zaman için o kişi size yaşlı geliyordu ya da yaşlı gözüküyordu. Uzaklaşmıştınız ama şimdi belki artık o kadar yaşlı durmuyor. Çünkü hepiniz belli bir yaş aralığına geldiniz belki. Bu birinci senaryo. İki, eğer bu bir karakter gelişimiyle alakalı bir şeyse çok ham bir halinizde bu insanla tanışmış olabilirsiniz. O insan o zaman size çok sıkıcı ve çok gereksiz olgun, belki çok ağır gelmiş olabilir ama şimdi siz onun kafasına gelmiş olabilirsiniz ve sizdeki belki ilk bu olgunlaşma, hani olgunlaşma ve oturaklılık enerjisini o görmüş ve takdir etmiş olabilir. Bu yüzden şimdi iyi uyum, yani uyumu yakalıyor olabilirsiniz. Bu iş güçle alakalı bir şeyse şayet, o zaman belki siz işin çok başındaydınız, o çoktan oturaklı bir yere gelmişti ama şimdi siz de o mesafeyi kapatmış olabilirsiniz. Türetin. Yani burada bir aradaki mesafenin kapanması gibi bir durum var. Ve bu insan gayet sevgi dolu geliyor. Dolayısıyla bu ya bir ilişki, bu illa bir ilişki. Ama illa romantik mi bilemem. İş güç falansa belki o anlamda da olabilir. Dostluk ilişkisi de olabilir. Aşk meşk mevzu da olabilir. Hepsi okey. Ve gayet atak, gayet net geliyor gözüküyor. Dediğim gibi yani sanki tam doğum gününüzde, tam o partide, tam içsel olarak evet herkes, yani bunu sadece kendi kafanızda düşünüyor olabilirsiniz. Herkes etrafımda, olması gereken herkes burada. Yapmam gereken her şeyi yaptım. İşte tamam. Her şey tamam dediğiniz an böyle telefon çalıp o kişi selam <laughs> diyebilir ve bunu böyle sevgi dolu yapıyor gözüküyor. Yani bu sevgiyle alakalı, bu böyle kötü bir sabote etmeye geliş değil, bir bilmem ne değil. Çünkü o kişi sanki uzun zamandır sizi Ya da uzun zamandır sürekli böyle izliyormuş gibi demeyeceğim ama ara ara sanki sizi takip edip hazır olup olmadığınıza bakıyormuş. Yani uygun uygun noktaya gelip gelmediğinize, hazır olup olmadığınıza ve şimdi hazır hale geldiğinizi gözüküyor. Pardon, geldiğinizi görüyor. Yani o da sizi şuradaki halinizi Lady of Harvest olarak, yani hazır, artık hazır. Yeterli olgunlaşma, yeterli denklik hazır. Altı kartı zaten Lovers kartı biliyorsunuz, altı kartı klasik tarotta. Burada da bir eşit connection var. Yani eşit bağlantı. Artık birbirimizin dengiyiz. Bu niyetle geliyor gözüküyor ve sizin yönünüzü 90 derece değiştiriyor gözüküyor. Yani sizi bayağı gitmekte olduğunuz yoldan çeviriyor gözüküyor. Yani hayatınızda böyle büyük bir dönüm noktası olarak görüyorum açıkçası ben bunu. Bayağı işte burada da zaten arkanıza dönüyorsunuz ya, sanki bir seslenme duyduğunuz gibi geliyor böyle. Burada henüz hikayenin başına böyle hafif dönmüşsünüz. Hani bir şey mi duydum acaba gibi. Ama tam dönüp gelenin kim olduğunu gördüğünüzde açıkçası, yaklaşanın kim olduğunu gördüğünüzde sanki siz de o bağlantıyı hissediyorsunuz ve siz de şey anlıyorsunuz. Evet, şimdi zamanı ve sanki şu insanların yanından çark edip geliyorsunuz. Onun yanına geliyorsunuz. Yani bu insanları bırakıp, tamamen bırakmaktan bahsetmiyorum. Yani ayrılmaktan değil. Şimdilik onları burada bırakıp onun yanına gidiyor gözüküyorsunuz ve bence bu çok dönüm noktası bir ilişki, bir bağlantı olacakmış gibi gözüküyor sevgili Oğlak Burçları. Haftalık yorumunuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.